Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yanımda Mert var. Önümüzde de Honor'ın son iki senedeki en gelişmiş V'leri saymazsak katlanabilirleri telefonu Magic altı Pro ve Magic yedi Pro var. Daha öncesinde ben uzun kullanım deneyimlerimi aktarmıştım sizlere haftalar sonrası konseptiyle beraber. İncelemesini yaptık, nasıl fotoğraf video çekiyor kullandık. Şimdi de dedik ki nesiller arasındaki farkı da değerlendirelim. Hem ben hem Mert hem Magic altı Pro'yu hem Magic yedi Pro'yu kullandık ve gerçekten de sevdik. Ama detaylara geçmeden önce senin Magic altı Pro ve Magic yedi Pro deneyimini bir genel alalım. Nasıldı sence telefonlar?
Abi şöyle, zaten Magic altı Pro'yu hala kullanıyorum.
Hı hı.
O da yaklaşık işte bir sene yakın bir süre oldu. Magic yedi Pro birazcık kısa sürdü, işte bir iki ay civarı.
Hı hı.
Aslında dolu dolu kullanmaya çalıştım. İşte hem oyun performansına baktım hem kamera performansına baktım. Böyle dolu dolu kullandım sayılır Magic yedi Pro'yu. Zaten Magic altı Pro hakkında çok fazla bilgim var sayılır. Her iki cihazı da kullanırken öyle çok kötü bir deneyimim olmadı. Hem kamera kısmında memnun kaldım hem de performansında memnun kaldım. Zaten ikisi de amiral gemisi cihazları olduğu için işlemcileri de güzel.
Hı hı. E tabii ki.
Ondan dolayı...
Birinde Snapdragon sekiz Gen üç, diğerinde sekiz Elite var.
Hı hı.
Arada bir nesillik fark oluyor. Benim ilk dikkatimi çeken şeylerden biri Magic altı Pro'da oluşturulan tasarım dili teknik olarak baktığımızda Magic yedi Pro'da korunmuş. Yani karşıdan siz de görüyorsunuz, detaylarda da göreceksiniz.
Hı hı.
Magic altı Pro ile Magic yedi Pro yan yana bakıldığında, hatta biraz uzaktan bakarsanız hangisi hangisi diye fark edemeyeceğiniz düzeyde benzer cihazlar.
Evet.
Kamera dizilimleri benzer. Magic yedi Pro'da da aynı şekilde devam edilmiş. Ama sen de biz beraber konuşurken mi, belki kutu açılışında mıydı şeyini hatırlamıyorum. Magic altı Pro'nun arkadaki o tasarımı, ya kamera tasarımı sanki yediden daha güzel diye söylemiştin.
Hı hı. Evet. Evet.
Doğru mu hatırlıyorum?
Doğru doğru doğru.
Bana da öyle geliyor bu arada. Ve ilk elinize aldığınızda Magic yedi Pro Magic altı Pro'ya göre biraz daha genişlemiş hissiyatı var. Yani biraz daha böyle ince uzun değil de daha kare, daha dikdörtgene yakın bir deneyim sağlıyor.
Evet.
Renk olarak baktığımızda Magic altı Pro yeşil ve siyah rengiyle beraber gelmişti. Yeşili gerçekten çok güzel görünüyor. Ama şu anki fiyatlandırmada yeşil olanı biraz daha pahalı bir şekilde satıldığını söyleyelim. Büyük ihtimalle malzemeden vesaire kaynaklı. Magic yedi Pro'nun ise yine şu andaki önümüzdeki gri, bir de şu anda Ersin abi'de bulunan beyaz ya da onlar gümüş diyor.
Hı hı.
İki rengi bulunuyor. Sen de bu siyah modelleri kullanmıştın.
Evet evet.
Diğer renklerini gördün mü fark olarak?
Gördüm gördüm. Onlar da çok güzeller. Yani biz elimize biliyorsunuz ne geliyorsa onu kullandığımız için hani.
Ben koyu renkleri sevdiğim için ben memnunum gerçekten o <laughs> şey olarak, tasarımsal olarak, ama beyazını da yeşilini de fazlasıyla sevdim bu arada.
Hı hı.
Hem farklı bir tasarım isteyenler için bu durum var.
Hı hı.
Telefonların boyutları da birbirine çok yakın. Ağırlıklarında da aslında bir azalma var. Yani normalde Magic altı Pro iki yüz yirmi beş ve iki yüz yirmi dokuz gram ağırlığındaydı. iki yüz yirmi dokuz gram olan yeşil versiyonu, bu versiyonu iki yüz yirmi beşti.
Hı hı.
Burada iki yüz yirmi üçe indirmişler.
Evet.
Birazcık daha hafifleşmiş ama iki yüz yirmi gramlar aslında E, bu amiral gemisi seviyesindeki cihazlara baktığımızda biraz yüksek de kalabilir ama kamera donanımından bir de batarya avantajından böyle bir durumu görüyoruz.
Evet.
Korumada ise bu arkadaşta I P altmış sekiz vardı.
Hı hı.
Bu arkadaşta I P altmış sekiz ve altmış dokuz var. Ön tarafta da Nano Crystal Shield kalkan dedikleri, daha doğrusu Nano Kristal kalkan dedikleri bir ekran koruması var. Vallahi Magic altı Pro'da, Magic yedi Pro'da şu an çiziksiz sağlam bir şekilde duruyor. Ama senin sağlamlık deneyimin nasıldı?
Evet.
Ya da böyle hiç elinden düşürdüğün ettiğin vesaire oldu mu?
Şöyle biliyorsunuz belki biraz daha Android camiasında şöyle bir şey var. Telefonları ilk aldığınız zaman bir şeffaf filmle geliyor.
Hı hı.
Özellikle sen onu çok çiziyorsun abi. Bu da kullanım keyfini bayağı bir azaltıyor. Ben de ondan dolayı Magic altı Pro'nun şeyini sökmüştüm. Magic yedi Pro'da da sökmüştüm.
Hı hı.
O filmi söktüm. Ondan sonra kullanmamdaki böyle çok dikkat etmeden kullandım açıkçası ve çok bir çizme görmedim.
Evet, ikisi de şu an önünde jelatini olmadığı halde sağlamlar.
Hı hı.
Hani isimlendirme olarak Magic yedi Pro'da demişler bu kristal kalkan olduğunu ama bunun önünde de önemli bir koruma birimi olduğu için de çok güzel bir şekilde dayanıyorlar.
Evet evet.
Hani herhangi bir şekilde yani Magic yedi Pro'yu düşürdüm mü hatırlamıyorum ama kendi kullanımda da senin de bahsettiğin gibi ben jelatinlerde çok çabuk çizilmeler görüyorum ama aynı durumda ne Magic yedi Pro'da ne Magic altı Pro'da biz herhangi bir darbeden kaynaklı bozulma ya da işte ekranda çizik mizik yaşamadık, tertemiz duruyorlar.
Hı hı. Evet.
Ekran demişken aslında baktığımızda teknik verilerle baktığımızda birebir aynı ekranlar var. Yani her ikisi de altı nokta sekiz inç, her ikisi de aynı çözünürlükte bin iki yüz seksen iki bin sekiz yüz piksellik O L E D'ler. Hatta işte beş bin nit parlaklığa çıkıyorlar, dört yüz elli üç P P I değerindeler, on bitler, H D R Vivid destekleri de var ve Dolby Vision destekleri de var. Yani baktığımızda aslında birebir aynı ekran var.
Hı hı.
Senin için ekran deneyimi nasıldı burada? Ya da bir farklılık hissettin mi mesela teknik olarak aynı olsa da Magic yedi Pro'ya geçtiğinde aa bu daha iyiymiş falan dedirten bir şey oldu mu?
Şöyle söyleyeyim, teknik olarak olmadı. Çünkü ben de biliyordum ikisinin teknik verilerine baktığımız zaman aynı.
Hı hı.
Ama biliyorsun abi ikisinin arasında bir fark var. Magic altı Pro daha kıvrımlı bir ekrana sahip.
Hı hı.
Ve bu genel tasarımın tamamına yansımış. Ama Magic yedi Pro'da daha küt bir tasarım var. Yine küçücük bir kıvrım olsa da daha küt, daha dikdörtgen bir tasarım olduğu için biraz daha artık iyi gibi hissettiriyor.
Hı hı.
Yani bütün Android camiası artık bu tasarıma doğru evrimleşti biraz daha.
Evet.
Eskiden amiral gemisi telefonlara baktığımız zaman biraz daha kıvrım ön plana çıkarken şimdi artık dikdörtgen tasarım ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Kullanım açısından açıkçası ben hala Magic altı Pro'da daha iyi hissediyorum.
Anladım. O daha ince vesaire hissettirmesinden kaynaklı.
Hala daha güzel hissettiriyor. Evet. Evet.
Burada çünkü çerçeveler kendini tuttuğunuzda, elinizde tuttuğunuzda daha belirgin oluyor.
Hı hı.
O durumda mesela ben de, e, çerçeveyi hissetmeyi daha çok seviyorum.
Hı.
İnce olmasından ziyade biraz daha hani diğeri daha zarif, daha narinmiş gibi hissettiriyor ama bunda niyeyse ben Magic yedi Pro'nun o daha kalın gibi hissettirmesini sevdim ve ekran tarafında da katılıyorum Mert'e. Hiçbir farklılık hissetmiyorsunuz. Sadece bazı durumlarda Magic yedi Pro daha iyi bir ekran deneyimi yaşatıyormuş hissiyatına kapıldığım daha çok oldu Magic altı Pro'ya göre. Yani Yan yana alıp birlikte denemedim ama bir önceki ve bir sonraki deneyimde büyük ihtimalle bu da özellikle işlemcideki farktan kaynaklıdır. Yani Snapdragon sekiz Elite sekiz Gen üçe göre görüntü değiştirmede işte S D R'e H D R'e getirebiliyorsunuz.
Büyük ihtimal. Hı hı.
Sirkadyen ritim dostu falan filan hikayeleri de var bunlarda. Burada belki daha iyi bir işlem yaptığı için işlemcinin avantajını fark edilebilir ama onun dışında parlaklığına kadar her şey çok güzel. Her yerde sorunsuzca kullanabiliyorsunuz. RAM ve depolama da aynı. İşlemcide de sekiz Gen üç ve sekiz Elite farkı var haliyle. Ama yani ben kendi kullanımımda sekiz Elite'e geçtiğimde birazcık daha böyle akıcı denemez de daha bir efektifmiş gibi hissettirdi ama büyük de bir fark olduğunu düşünmüyorum ben.
Ekran için söylüyorsun.
Yok, işlemci yani genel olarak aslında kullanmak işlemciden kaynaklı.
İşlemci performans açısından.
Oyun oynarken de Magic altı Pro'da ne yapıyorsam Magic yedi Pro'da aynısını yapabiliyorum. İşte videoda da kamerada da bir nebze ufak bir farklılık var ama çok büyük bir şey hissettirmiyor fark olarak.
Ya tabii sonuçta artık işlemci yenilendi. sekiz Elite en iyi işlemcilerden biri.
Hı hı.
Tabii ki de çok daha akıcı ve performanslı bir şekilde kullanabiliyoruz.
Ama hani insanın normal kullanımında yani sekiz Gen üç ne yapabiliyorsa işte sekiz Elite de bunu teknik olarak daha fazlasını yapabildiği için, ama dediğim gibi hani ben çok fazla oyun oynamadım. Klasik tabii ki fark görmek için falan P U B G'yi oynamıştım. Bir iki kere Genshin falan oynadım ama kendim çok fazla oyun oynayan bir insan olmadığım için Magic altı Pro oyunda ne oynatıyorsa Magic yedi Pro'da onu oynatıyor. O yüzden bir farklılık yok açıkçası.
Onu evet.
E ama kameraya geldiğimizde aslına baktığımızda yine birebir diyebileceğimiz bir skala var. Yani bundaki kamera sistemiyle arkadaki işte elli megapiksellik O V elli D'si ve ISOCELL H P üçü Magic yedi Pro'da da aynı şekilde devam ediyor. Ama şöyle bir farklılık var. Magic altı Pro'nun tele lensi iki yüz megapiksellik Samsung'un ISOCELL H P üçünü kullansa da yüz seksen megapiksellik çıktı veriyor.
Aynen. Aynen.
Burada iki yüz olarak alabiliyorsunuz.
ikiz olarak geliyor.
Böyle bir farklılık var. Ama onun dışında bütün değerleri aslında yine aynı. Tabii ki milimetre değerlerinde yani sensörle ve lensle ufak tefek oynamalar yapılmış ve tabii ki yine biraz önce söylediğim gibi burada sekiz Gen üç fotoğrafı işlerken burada sekiz Elite işliyor. Fotoğrafları yan yana koyduğumuzda evet Magic yedi Pro'nun daha başarılı bir sonuç elde ettiğini görüyorsunuz. Niye? Bir de işin içine burada yapay zeka giriyor. Yapay zeka ile toparlamasından kaynaklı.
Tabii.
Ama anladığım kadarıyla Honor tarafı demiş ki ya biz zaten burada iyi lensleri falan kullandık. Burada onları birazcık toparlayalım. Yine aynı sensörleri kullanalım ve işlemci de daha iyi olduğu için elde daha iyi sonuç çıkacak diye düşünmüşler diye hissediyorum. Ama senin de sorayım fotoğraf deneyimini her iki cihazla.
Şöyle söyleyeyim abi. Şimdi ben hem Magic altı Pro'da hem de Magic yedi Pro'da çektiğim fotoğrafları hem alta hem üste koydum. Detaylıca baktım. Aynı fotoğrafları çekerek baktım. Bir kere keskinlik olarak güzel bir fark var.
Hı hı.
Artık fotoğraflar çok daha net. Bir de bu bokeh efekti var.
Hı hı.
Onu artık çok daha iyi yapıyor Magic yedi Pro. Yine bokeh harici, yani sizin portre modu Haricinde kullandığınız arka plandaki bulanıklık da çok daha iyi ve bunu çok daha keskin bir şekilde yapabiliyor. Yani gerçek göz artık yakın bir tecrübe sunuyor Magic yedi Pro.
Evet.
O konuda çok güzel.
Ki e, üzerine çalışma noktasında şöyle bir mantıklı bir şey söyleyebiliriz. Magic altı Pro zaten D X O Mark'ta çıktığında birinci olduğu, şu anda da çok aşağıda değil.
Hı. Hala üçüncü ya.
Evet, heh. Magic yedi Pro girmedi bu arada D X O Mark testine. Kamera tarafında girmedi.
Evet.
Ama Magic altı Pro'nun öne çıkan tarafı kamerada, bataryada, ekranda, seste falan filan böyle birinci olmasıydı. Zaten Magic altı Pro işte D X O Mark'ta birinci olabilecek. Şu anda da o kadar telefon çıkmış olmasına ve D X O Mark'ta teste girmesine rağmen üçüncü sırada. Adamlar diyor ki zaten biz iyi bir şey yakaladık. Bunun üzerine yeni işlemci ve lenste dediğim gibi yani öğrendiğimizi daha da ileriye götürelim ve lenslerde ya da daha doğrusu sensörlerde değişiklik yapmayalım demişler. Mesela dediğim gibi yüz seksen megapiksel çıktı alırken artık telefotoda iki yüz alıyorsunuz. Bu da senin dediğin gibi keskinliği daha iyi hale getiriyor. Magic altı Pro'dan sonra Honor iki yüzde biliyorsunuz bu Harcourt'la beraber çalışmışlardı Paris'teki stüdyoyla.
Hı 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 hı.
E bunda da aynı mod var. Yani sen burada portrede Harcourt portreleri çekebiliyorsun.
Evet.
E orada ustalarından bir portre modunu geliştirmişler. Yani zaten iyi olan kamera burada baktığınızda yan yana büyük bir fark olmasa da işte ufak düzeltmelerle beraber çok daha iyi sonuç veren hale gelmiş. O konuda ben de sana katılıyorum.
Hı hı.
E hatta iki üç gün önceydi, onu da söyleyeyim mesela. Biz genelde video çekerken özellikle fuarda falan filan aktarım vesaire de kattığımızda iPhone kullanırız. Özellikle Mert dedik ya hani işte Xiaomi on dört Ultra'da da Magic altı Pro'da da yedi Pro'da da ben video kalitelerinden çok memnun kalıyorum. Hani bunlarda da niye çekmiyoruz diye sordu mantıklı olarak. E artık çünkü Android kanadı video tarafında da kendini toparlamaya başladı. Fotoğrafta da çok iyi olmaya başladı. Ve işte zaten iyi olan da burada iyi gittiği için fotoğraf ve video performansları gayet iyi. Ama evet, Magic yedi Pro'nun işlemci ve üzerine bir yıl çalışmanın avantajıyla daha iyi sonuç verebiliyor. Bir diğer farklılık da video demişken şöyle de bir durum var. Magic altı Pro dört K otuz F P S ön kamerada çekebiliyor maksimum. Magic yedi Pro ise dört K altmış F P S olarak ön kamerada da çekim yapabiliyor. Bu da zaten işte sekiz Gen üç de aslında bunu yapabilecekken sekiz Elite'le beraber açılmış. Yani işlemci burada çok daha rahat yapabildiği için bir ayarlanma ya da bir farklılık olsun.
Aynen.
Ya da belki orada dört K altmışın sabitlemesinden memnun kalmadılar.
Hı.
Üzerine bir sene daha çalıştılar. Burada daha iyi bir hale getirmiş olabilirler. Ama benim gözümde her iki telefon arasındaki en ciddi farklardan biri ses. Şimdi biraz önce de söyledim. Magic altı Pro zaten D X O Mark'ta da ses olarak çok iyi bir şey aldı.
Hı hı.
Çok güzel hoparlörü var.
Hı hı.
Ama Magic yedi Pro'ya çevresel bir bas da eklemişler. Yani gerçekten ben incelemesinde de bu haftalar sonra konseptinde de dedim ki ben normalde bir yere gittiğimde bu tatil olabilir, iş için olabilir, yani otel odasında falan filanken yanıma hoparlör götürürüm. İşte müzik dinlemek için falan filan ya da bir video izlerken daha temiz ses alayım diye.
Hı hı.
Bunu kullandığımdan beri ya da yanımda bu varsa ben yanımda Bluetooth hoparlör götürmüyorum.
Zaten aşağıda da Eren'le beraber belki hatırlarsın şey yapmıştık. Hoparlör testi gibi kendimizce bir şey yapmıştık. Magic yedi Pro. Abi performansı çok iyi ya. Çok başarılı.
Evet, yani o bası da vermesi, şeyi de vermesi Çok ciddi oranda fark ettiriyor ki dediğim gibi Magic altı Pro'nun da çok güzel bir telefon olarak ama burada artık bence dediğim gibi Bluetooth hoparlörlerle yarışacak bir ses durumu olmuş.
Hı hı.
Bu da özellikle işte oyunu biraz daha keyifli oynayabilmek için ya da benim gibi çok fazla müzik falan dinliyorsanız telefondan hoparlörü üzerinden diyorum ve içerik izlerken de daha temiz bir ses almak isterseniz Magic yedi Pro'nun burada bir farklılığı var. Bağlantıda da aslında benzer şeylere sahipler. Yani her ikisinde de Wi-Fi yedi var, her ikisinde de Bluetooth beş nokta üç var. Ön tarafta kızılöteleri var. Ama burada şöyle bir farklılık var. Ufak bir teknik detay olarak söyleyeyim. Magic altı Pro'nun Wi-Fi yedisi çift bantlı, Magic yedi Pro'nun üç bantlı. Bu ne fark oluyor? Magic altı Pro Wi-Fi yediye de bağlansa da beş gigahertz ve iki nokta dört gigahertz bandından bağlanırken bu aynı zamanda altı gigahertz'e de bağlanabiliyor. Yani Wi-Fi altı ve Wi-Fi yedide üç bandla beraber daha böyle stabil, daha hızı o yukarılarda koruyabilen şekilde bağlantı sağlayabiliyor ama günümüzde daha Wi-Fi yediye geçiş yeni olduğu için her ikisi de en azından hız olarak onu desteklediğinden büyük de bir farklılık yok. Ama şeyi sorayım. Hiç dikkatini çekti mi vesaire ya da bir artış gördün mü? Hattını takıp kullandığın sürede işte Magic altı Pro'da çeken yerde ya da çekmeyen yerde Magic yedi Pro'nun çektiği vesaire ya da işte sen odandayken Wi-Fi bağlantı hızlarında senin video izlerken, oyun oynarken, bir şey yaparken bir fark hissettin mi hiç?
Şöyle söyleyeyim, ikisinde de böyle bir sıkıntı çekmiyorum. Hala da bu işi yapıyorum yani şey anlamında, bağlantı anlamında hala ikisinde de aynı işleri yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, diğer markalara göre daha iyi performans veriyorlar bence.
Hı, anladım.
Çünkü biliyorsun çok fazla telefon kullanıyoruz ve Wi-Fi bağlantısını en iyi ben test edebiliyorum aslında burada.
Aynen.
Öyle olunca hiçbir sıkıntı yaşamadım Honor'larda ama diğer markalarda illaki bir kafa karışıklığı yaşıyorum diyebilirim.
Ha, bu da mesela bir parantez olarak dursun. Yani en azından işte sallıyorum Xiaomi'ye, Realme kullandığım farklı farklı orta ve üst seviye cihazlara göre baktığımızda en çok yerlerde çekebilen bu.
Hı hı. En memnun kaldığım bu, bu cihazlar evet.
Anladım.
Ama ikisinin arasında öyle çok radikal bir fark hissetmedim.
Ben de hissetmedim yani. Nerede çekiyorsa aynı şekilde gördüm ya da işte fuarlarda upload yaparken telefondan upload yaptım da falan filan sorunsuz bir bağlantıyı sağlayabiliyordu.
Hı hı.
Şarj noktasında da Magic altı Pro seksen watt kablolu, elli watt kablosuz şarj desteklerken, altmış altı kablosuz desteklerken burada e, hızlı şarjımız yüz watt'a çıkıyor.
Hı hı.
Kablosuz şarjımız seksen watt'a çıkıyor. Ben hızlı bir kablosuz şarj ünitemiz olmadığından e, o farklılığı sezemedim ama normal şarj noktasında da hani aa bunda çok daha hızlı şarj oluyor gibi bir hissiyata kapılmadım açıkçası. Sende bir farklılık oldu mu ya da zaten hızlı?
Ya ben ikisini de orijinal şarj kablolarıyla ve şarj adaptörüyle beraber kullandım. Bir tık daha iyi. Bir tek onu hissettim ama öyle acayip bir fark yoktu.
Aynen, bence de. Batarya kapasitesi olarak da Magic altı Pro beş bin altı yüz miliamperde, burada beş bin sekiz yüz elliye çıkıyoruz.
Hı hı.
Ve zaten normal olarak yaptığımız testlerde falan filan baktığımızda on küsür saati ekran süresi olarak Çok rahat bir şekilde Magic yedi Pro'da alabiliyorsunuz ama Magic altı Pro'da kendisi zaten uzun bir şekilde dayanabilen bir yapıda. Şimdi ben teknik farklılıkları söyledim.
Hı hı.
Sen Magic altı Pro'dan Magic yedi Pro'ya geçtiğinde, ki direkt şeydi bu arada, hani Magic yedi Pro'yu ben de Mert'e de verip bak al sen de kullan dediğimde elinde Magic altı Pro'yu aktif olarak kullanıyordu.
Hı hı.
O geçişte ne gibi artı ya da eksi yön olarak sana ne gibi farklılıklar hissettirdi? Bir de ondan bahset.
Abi yani geçerken açıkçası güzel bir heyecanla başladık. Bence onun karşılığını da verdi. Artık çok daha sonuçta elimizde güçlü bir cihaz var. Çok daha iyi çeken bir cihaz var. Hissiyat olarak hani şeyi diyorum, hani ekran şeklinden, formundan dolayı biraz daha premium hissettiriyor bence. Kamera adasında da yine tasarım çok daha güzel bence.
Hı hı. Bence de tasarım Magic altı Pro'nun çok daha ilgi çekici gibi. Çok az farklılık olsa da.
Daha amiral gemisi olduğunu hissettiriyor diyebiliriz belki.
Hı hı.
Vallahi geçerken benim hissiyatlarım ve kullanım tecrübelerim çok güzeldi. Yani hiç bırakmak istemedim. Hatta Aydoğan abi dedi ki senin zamanın Magic yedi Pro ile bitti dedi. Bayağı bir üzüldüm, böyle bir birkaç dakika yere baktım. Neye geçeceğiz bundan sonra diye.
<laughs>
Öyle olunca biraz da üzüldüm ama yani kullanım sürem boyunca gerçekten çok memnun kaldım. Ve fiyatının sonuna kadar hak eden bir telefon olduğunu da hissettiğim bir telefon oldu.
Vallahi benim için de o şekildeydi. Yani işte uzun deneyimimde de aktardım insanlara. Amiral gemisi seviyesindeki fiyat performans telefonu tam olarak Magic yedi Pro.
Hı hı.
Çünkü eksiği yok. Mesela ses olarak rakibi yok. Yani kendisi de Magic altı Pro da rakip değil Magic yedi Pro için diyorum. Ekranda tamam benzerler. Hatta ekran olarak çözünürlük bazında baktığımızda burada Full H D'ye kalması eleştirilebilir. Hani ben olsam bence de mesela Magic yedi Pro'da Magic altı Pro'dan geçerken neyi değiştirirdin derse lenslerin falan değişmemiş olması, sensörlerin hiç şey değil. Çünkü burada bir fotoğrafta artışı, o yapay zeka ile beraber çok daha iyi bir sonuç alma falan filan farkını hissediyorsun.
Hı hı.
Seste hissediyorsun, bataryada hissediyorsun. Ekranda mesela iki K olsaydı daha iyi olur muydu diye düşündürtmüyor değil ama bir şikayet edilecek bir durum da yok gerçekten ekrandan.
Yok yok.
Yani Dolby Vision'ı ile H D R ile falan filan çok çok keyifli bir deneyim veriyor. O zaman sana bir soru daha sorayım. Sonra ben de bir genel değerlendirme yapıp noktalandırmış olalım. Şu anda en azından ben bu videoya girmeden önce hazırladığım tabloda baktığımda Magic yedi Pro'yu elli yedi bin beş yüze bulabiliyoruz bu siyah rengini.
Hı hı.
Beyazı elli dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza var. Hatta yanlış görmüyorsam Vatan Bilgisayar'da her akşam saatlerinde stok mu eritiyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. elli üç küsüre kadar inebiliyor Vatan'da üyeliğim varsa.
Hı hı.
Hani bak-, bakıyoruz stok bulamıyoruz diyen insanlar da var. Ben o yüzden elli yedi buçuk olarak düşüneceğim ama yine de böyle daha uyguna bulabiliyorsunuz. Magic altı Pro ise elli bin beş yüz civarında şu anda bu versiyon. Sen bu yedi bin lira farkı verip Magic yedi Pro'ya geçer miydin? Ya da elli bin lira bütçem var. Orada kendimi yedi bin lira daha zorlamaya gerek yok. Magic altı Pro'yu alsam da çok memnun kalırım. Şu anda sıfırdan bir telefon alacak olsam durumunda ne düşünürdün?
Bir kere elli bin lira bütçem olsa Magic altı Pro almam.
Hı.
Öyle bir şey de var.
Ne alırsın?
Yani Xiaomi on beş ya da bilmiyorum daha farklı seçeneklerimiz var. S yirmi beş de var.
Hı hı. Evet evet tabii ki farklı seçenekler var.
Bir de ben biraz daha küçük telefon seviyorum.
Ha gerçi evet, o konuda haklısın.
O ko-, o kıvama girince iyice kopuyorum Magic altı Pro'dan ama kesinlikle ikisinin arasında kalsam direkt Magic yedi Pro alırım. Hiç sorgusuz yani.
Yani ben de şu an şeyi düşünüyorum.
yedi bin lira fark, evet hani birçok noktada yedi bin lira az buz para değil.
Değil tabii.
Ama bir diğer yandan günümüz şartlarında da yedi bin lira eğer verilebilecek bir farksa insanlar için Magic yedi Pro'yu aldığında bir, bir sene daha yeni bir telefon almış oluyor.
Tabii.
Her ne kadar sekiz Gen üç de şu anda çok çok iyi bir işlemci olsa da e, teknik açıdan da ondan daha iyi bir işlemci almış oluyor.
Tabii.
Honor A I özellikleri büyük ihtimalle Magic altı Pro'ya da güncellemeyle falan birçok şey gelecektir ama Magic yedi Pro özelinde baktığımızda böyle bir durum var. Bir de bizim takipçilerimizin son dönemdeki e, merak ettiği şeylerden biri güncelleme skalası. Honor'un M W C'de duyurduğu bu alfa planla beraber Magic serisinde dedi ki biz yedi yıl güncelleme vereceğiz. Orada ben ekstra sormadım ama Magic yedi Pro'dan itibaren başladığını hissettim.
Hı.
Yani Magic altı Pro yedi yıl güncelleme almayabilir ama Magic yedi Pro alacak. Hani böyle bir garanti de istediğiniz noktada Magic yedi Pro bunu verebiliyor ve dediğim gibi adamlar zaten Magic altı Pro yapmışlar. Çok da güzel telefon yapmışlar. Sonra demişler ki ya biz bunu nasıl daha iyi yaparız?
Evet.
Her şeyimiz güzeldi, bunun üzerine çalışarak daha iyi hale getirmişler. Birçok şeyi aslında çok büyük değişiklik yapmadan. Yani bunun daha premium versiyonu. Aslında şöyle de düşünülebilir. Magic altı Pro, Magic altı Ultra diye de düşünebilirsin. iki bin yirmi beş çıkında çıkmış bir versiyon olarak da düşünebilirsiniz. Ben de katılıyorum.
Magic yedi Pro Max.
Ha, o da olabilir. <laughs> Öyle bir şey de söylenebilir. Evet. Bu noktada baktığımda ben evet yedi bin lira veririm şu anki bir telefon alacak olsam. Magic yedi Pro'ya yönelirdim. Ama işte farklı sebeplerden çıkamıyorsunuzdur ya da Magic altı Pro'yu temiz ikinci el bulmuşsunuzdur falan filan gibi hani daha uygun fiyata almışsınızdır. Alsam mı almasam mı yedi Pro var dediğiniz noktada yedi Pro'ya çıkamıyorsanız Magic altı Pro'yu aldığınızda da mükemmel bir telefon kullanırsınız yani.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü o açıdan hani madalyonun öbür yüzünden baktığımızda işlemciyi değiştirmişler, bataryayı değiştirmişler, kamerayı birazcık daha iyi hale yapmışlar ama hala daha bu işte dediği gibi D X O Mark'ta üçüncü sırada, belki hadi dört falandır, oradaki tam güncel haline bakmadım ama hani üç dörtte bulunan bir cihaz, her ne kadar yeni cihazlar çıkmış olsa bu açıdan bakınca da mantıklı.
Kesinlikle. Ya D X O Mark'ta bir güncellemiyor abi. Benim sinirimi de bozdular ya.
Ha tabii o da ayrı bir mesele.
Abi bir güncelleyin şu listeyi ya.
Bence de güncelleseler güzel olur.
Doğru dürüst bakamıyoruz edemiyoruz. Hani biz yine test edebiliyoruz da halk nasıl öğrenecek yani? Neyse.
Yani orada yine yapıyorlar farklı farklı şeylerden de bence de orada bir güncelleme olursa belki o sıralamalar daha şey hale gelebilir.
Şart ya.
Yani bizim görüşlerimiz böyleydi. İkisi de kesinlikle çok güzel telefonlar. Geçtiğinizde evet bir fark hissediyorsunuz.
Hı hı.
Kamerada fark ediyorsunuz. Seste çok büyük fark ediyorsunuz. Ben niye bu kadar taktım bu sesi ama çok güzel gerçekten sesi var. Ekranda bir değişiklik hissetmiyorsunuz dediğim gibi çok fazla. Ama işte üzerine çalışılmış, çok daha iyi hale gelmiş ve günümüz amiral gemileri arasında da en alınabilecek telefonlardan biri. Sizin de düşüncenizi merak ediyorum. Çünkü o uzun kullanım testimizde şu haftalar sonra da insanlar zaten şey yazdı. Ben aldım çok memnunum ya bana da aldıracaksınız falan filan diyenler var. Alırsanız memnun kalacağınız bir telefon.
Ama şunu da söyleyeyim. Diyelim ki senin elinde Magic altı Pro var. Satın aldın. İşte aradan bir yıl geçti. Magic yedi Pro çıktı. Sence geçmeye değer mi? Elindeki telefonu satacaksın, sonra gidip şey yapacaksın. Çünkü Türkiye'de takas hikayesi maalesef ki yok.
Benim mentaliteme göre ben biraz da tasarrufçu bir insanım. Değmez.
Bence de değmez bu arada. Magic altı Pro kullanıyorsanız da hani bu kadar övgüden hareketle ya ben Magic yedi Pro'ya yükselsem mi dediğiniz noktada ona da gerek yok gerçekten. Hani evet değişiklikler var ama Magic altı Pro'da hala dediğimiz gibi canavar gibi bir telefon diyelim.
Evet.
Sizler de düşüncelerinizi, yorumlarınızı, katıldığınız katılmadığınız noktaları lütfen aşağıya yazın. Magic altı Pro kullananlar da ne kadar süredir kullanıyor, memnun mu? yedi Pro'ya geçti mi ya da geçmeyi düşündü mü? Magic yedi Pro kullananlar da kendi deneyimlerini yazsınlar. Düşünenler de niye düşündüğünü falan filan yazsın, aşağıda konuşalım. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir kıyaslama ve değerlendirmemizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.